Herkese merhaba, mutlu yıllar 2024 hepimize aşk dolu güzellikleri getirsin. 2024'ün deneyimleri aşkın bilgeliğiyle hayat planınıza dahil olsun. Herkese mutlu yıllar. Tam uyuyacaktım, bu meditasyonun şifasıyla uyuyacağım. Şükürler olsun demişsiniz. Oh, mis gibi böyle şifalı şifalı uyku olsun. Normalde ben yani birkaç yıldan beri bu enerjileri yapıyorum. Çok böyle birinde yaptığım nadir oluyor ama bugünkü enerjiyi 24 enerjisine uyumlanmayı ayın birinde yapıyoruz. 1-1 enerjisinin şifası da alanınıza aksın. Ama bu meditasyonda 1-1 enerjisi için değil, 24 enerjisi için yapacağız. Onunla ilgili de bilginiz olsun. Yarın, yani yarın dediğim sabah ya da gün içerisinde neler olur bilmiyorum. Belki 1-1 enerjisi için de meditasyon yaparız. Bakalım neler olacak. Şimdi 24 enerjisine uyumlanmaya niyet edelim. Burada şunu da yapabilirsiniz. Yani normalde bu çalışmaları yıl için yapıyorum ama her ayın 2024'ü geçseniz de her ayın 24'ünde bu çalışmayı yapabilirsiniz. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Hani hiçbir şeye niyet etmeden meditasyonu dinleyerek de yapabilirsiniz. Ya da 24'ü döngüsü içerisinde, yani bir ayın 24'ünden öbür ayın 24'üne kadar deneyimlemek istediklerinizde böyle planlarınız, projeleriniz varsa onların dönüşümü için de şifaya niyet ederek dinleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum güzel dilekleriniz için. Hepinize mutlu mutlu yıllar olsun. Dilerseniz ben daha fazla uzatmayayım. Meditasyonu başlayayım. Zaten sizin meditasyonunuzu yapıyordum ama canlı yayın bildirimi gelince buraya geçtim. Çok seviyorum bu eş zamanlı sürprizleri. Aşk dolu bir yıl olsun. Sevgiler demişsiniz. Amin diyorum. Ben bu meditasyonu böyle 2'den beri falan yapmayı düşünüyorum da <laughs> ancak hazırlanabildim. Hepimize şifa olsun şimdiden. Mutlu yıllar demişsiniz. Ben de size ve bütün bizimle birlikte olanlara, şu an olanlara, daha sonra izleyeceklere mutlu yıllar diliyorum. Şimdi meditasyonumuza başlayalım. Rahat olacağınız bir pozisyonda oturun ya da uzanın. Gözlerinizi kapatın. 24 enerjisiyle çalışan pozitif ve aydınlık ruhsal şifacıların alanınıza gelmesine izin verin.
2 ve 4 enerjilerinin ilahi bilgeliğini idrak etmenizi engelleyen, bu enerjilerle uyumlanmanızı, şifalanmanızı engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyi alanınızdaki 24 enerjisi görevlilerinin aydınlık 24 enerjisi görevlilerinin arındırmasına izin verin. 2024 yılı ya da 24 döngülerinde deneyimlemekten çekindiğiniz, korktuğunuz öğreti ve programlar varsa, bunlarla bağlı bağlantılı alanınızda şifalanması gereken bilinç ve programları 24 enerjisi görevlilerinin pozitif boyuttan gelenlerin alanınızda bu arınmayı gerçekleştirmesine izin verin. 24 enerjisinin size açacağı ilahi ışık bilgisi varsa bu bilgiyi yaşam planınıza dahil etmenizi engelleyen, anlamanızı engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyin 24 enerjisi görevlileri tarafından çok boyutlu alanınızdan temizlenmesine izin verin. Ruhsal plana dair soyut gerçeklikle ilgili somut hakikati yaşam planınızda yaratıcıyla birlikte tezahür ettirmeniz gereken anlarda bu tezahürü gerçekleştirmenizi engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyin alanınızdaki pozitif 24 enerjisi görevlileri tarafından arındırılmasına izin verin. İlahi birliği idrak etmenizi, anlamanızı, anlamlandırmanızı engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyi pozitif 24 şifa görevlilerinin alanınızdan temizlemesine izin verin. İlahi ben benim bilincini idrak etmenizi, yaşamınızı ilahi ben benim bilincinde, ben merkezinde programlamanızı engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken, ışık boyutunun altındaki enerji, bilinç ve programların ilahi yasalara göre 24 enerjisi pozitif görevlileri tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verin. Bu şifa alanında ışık boyutu görevlilerinin ve ışık ordularının da alanınızda ilahi koruma yapmasına izin verin.
24 enerjisi görevlilerinin enerji bedenlerinizde bulunan sizin dünya enerjisiyle uyumlanmanızı, dünyanın frekans yükselişini hak edişinizce deneyimlemenizi engelleyen, insanlık planından alanınıza dahil olmuş, ilahi olarak özgürleşmeniz gereken alan, bilinç ve programlardan alanınızdaki aydınlık 24 enerjisi görevlilerinin çok boyutlu olarak alanınızdan temizlemesine izin verin. 20, 21, 22, 23 ve 24 enerjileriyle ilgili alanınızda hak edişinizde olan tamamlanma şifası varsa, her bir görevlinin pozitif ya da aydınlık olanların sizin frekansınıza uygun olarak alanınıza dahil olmasına ve şifayı hak edişinizce ilahi yasalara göre alanınızda tamamlamasına izin verin. Auranızın 24 enerjisi aydınlık görevliler tarafından saflaştırılmasına izin verin. Sizin tekamül yolunuzla uyumsuz, zihinsel bedeninizden arınması gereken enerji, bilinç ve programların ilahi yasalara göre aydınlık 24 görevlileri tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verin. Zaman boyutu görevlilerinin 24 saatlik lineer zaman döngüsüyle ilgili alanınızda dengelemesi gereken zaman şifasında her ana denge şifasını yönlendirmesine izin verin. 23 enerjisiyle bağlantılı ilahi olarak özgürleşmeniz gereken ışık boyutunun altındaki bilinç ve programlardan 24 enerjisi görevlisi alanınızdaki pozitif şifacıların sizi özgürleştirmesine izin verin.
Kolaylık boyutu görevlilerinin ilahi olarak hak ettiğiniz kolaylık şifasını da alanınızda hak edişinizce aktive etmesine izin verin. Gevşeyin, rahatlayın, frekansınızın saflaşmasına izin verin. 24 döngüsü içerisinde yaşadığınız süreçlerde daha pozitif hayaller kurmanız ilahi olarak sizin planınızla uyumluysa, bu hayalleri kurmanızı engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyin 24 enerjisi görevlileri tarafından çok boyutlu alanınızdan temizlenmesine izin verin. Gevşeyin, rahatlayın, frekansınızın saflaşmasına izin verin. Pozitif 24 enerjisi görevlilerinin hak edişinizde olan çok boyutlu rüya şifasını alanınızda aktive etmesine izin verin. Gevşeyin, rahatlayın, frekansınızın saflaşmasına izin verin. 24 enerjisi döngüsünün aydınlık bilincini hak edişinizce yaşamınıza davet etmenizi engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyi 24 enerjisi aydınlık görevlilerinin alanınızdan temizlemesine izin verin. Şu an aktif olan tüm çakralarınızdan arınması gereken eski enerji, bilinç ve programlarının alanınızdaki aydınlık 24 görevlileri tarafından çok boyutlu arındırılmasına izin verin. Sizinle çalışan pozitif ve aydınlık 24 şifa alanı görevlilerinin yaşam planınıza aktarması ilahi olarak uygun olan şifayı beden ve yaşam frekansınıza uygun olarak yaşam planınıza aktarmasına izin verin. Kendi rutin yaşantınızda tabi olduğunuz, farkında olduğunuz ya da olmadığınız, insanlığın tekamülüne hizmet etmeyen kölelik öğretilerine tabiyseniz, bu deneyime tabi olmanıza neden olan ilahi olarak şifalanması zamanı gelmiş geçmiş yaşamlarınızın Alanınızdaki aydınlık 24 görevlileri tarafından hak edişinizce şifalandırılmasına izin verin. Alanınızda bulunan aydınlık 24 görevlilerinin içsel çocuk, içsel anne, içsel baba, içsel eril, içsel dişil, içsel tanrı ve içsel tanrıça parçalarınızda bulunan şifalanması gereken tüm alanlarınıza çok boyutlu hak ettiğiniz şifayı yönlendirmesine izin verin. 24 enerjisi görevlilerinin insanlık tarafından insan enerji alanına dair bilinen ya da bilinmeyen tüm enerji alanlarınızdan saflaşması gereken her şeyi hak edişinizce beden ve yaşam frekansınıza uygun olarak alanınızdaki aydınlık 24 görevlileri tarafından çok boyutlu arındırılmasına izin verin. Gevşeyin, rahatlayın, frekansınızın saflaşmasına izin verin. Dünyanın tekamül ettiği yeni bilinci algılamanızı, anlamlandırmanızı ve bu bilinçle kendi ruhsal tekamülünüzü pozitif ya da aydınlık tekamül yolunda ya da daha üst bilinçlerde olacak şekilde deneyimlemenizi engelleyen ruh, zihin, beden, ego ya da nefs, kalp, yüksek benlik ve öz ışık benliğinizden arınması gereken her şeyi alanınızdaki aydınlık 24 şifacılarının çok boyutlu olarak şifalandırmasına, arındırmasına, ruhunuzun, zihninizin, bedeninizin, egonuzun ya da nefsinizin, kalbinizin ve yüksek benliğinizin frekansını yükseltmesine izin verin. 24 enerjisi döngüleri içerisinde kendi yaşamınızla ilgili hayalleriniz ya da hedefleriniz nelerse, bu hayallerinizin ve hedeflerinizin gerçekleşmesi ruhsal planınıza uygunsa ya da ilahi olarak bu programları seçmeyi özgür iradenizle hak ediyorsanız, bu deneyimleri sizin dünyanın ve varoluşun hayrına deneyimlemenizi engelleyen alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyi alanınızdaki pozitif 24 şifa görevlilerinin çok boyutlu hak edişinizce alanınızdan temizlemesine izin verin.
Eğer herhangi bir sağlık sorunu deneyimlediyseniz, 23 zaman döngüsü içerisinde ve ilahi olarak artık bu sağlık sorunundan özgürleşmeyi hak ediyorsanız, 24 şifa görevlilerinin DNA düzeyinde hak ettiğiniz şifayı alanınızda aktive etmesine ve bu şifayı kabullenmenizi engelleyen, bu şifayı yaşamınızda yaratıcıyla birlikte tezahür ettirmenizi engelleyen her şeyin alanınızdaki aydınlık 24 görevlileri tarafından çok boyutlu arındırmasına izin verin. Tüm şifanın DNA'nızda, DNA katmanlarınızda, hücrelerinizde, hücreler arası sıvınızda ve vücut sıvınızda şifanın gerçekleşmesine izin verin. Yaratıcı ile 24 döngüsü içerisinde daha saf ve daha aşk dolu iletişim deneyimlemeyi hak ediyorsanız, bu deneyimden sizi uzak tutan, yaşam planınızdan, hücresel hafızanızdan, bilincinizden, bilinçaltınızdan ilahi olarak arınması gereken her şeyin alanınızdaki aydınlık 24 şifa görevlileri tarafından çok boyutlu arındırılmasına izin verin. Şu an frekansınızın yükselmesine izin verin. Bırakmanız gereken her şeyi 24 şifa görevlilerinin alanınızda bulunan pozitif ya da aydınlık olanlara ilahi yasalara göre teslim edebilirsiniz. İlahi işlem için şimdi özgürleşmeniz gereken, hak ettiğiniz her şeyi alanınızdaki pozitif ya da aydınlık 24 şifa görevlilerine teslim edin. Gevşeyin, rahatlayın, frekansınızın saflaşmasına izin verin. İlahi adalet görevlilerinin 24 enerji döngüsü içerisinde ilahi olarak hak ettiğiniz pozitif ya da aydınlık tekamül yolu programlarını yaşam planınızda aktive etmesine izin verin.
Aktif olan tüm çakralarınızın beden frekansınıza uygun olarak 24 enerjisiyle uyumlanıp dengelenmesine izin verin. Alanınızda bulunan aydınlık 24 şifa görevlilerinin enerji alanınızı fiziksel bedeninizde merkezlemesine izin verin. Bu meditasyonu her yaptığınızda uyku zaman diliminizde aktive edilmesi uygun olan şifanın ilahi yasalara göre uyku zaman diliminizde beden ve yaşam frekansınıza uygun olarak alanınızdaki pozitif ya da aydınlık ruhsal şifa görevlileri tarafından 24 ruhsal şifa görevlileri tarafından aktive edilmesine, uyku zaman diliminizde rüya boyutunuza, astral boyutunuza ve enerji boyutunuza akması ilahi olarak uygun olan 24 şifasının yaratıcının izniyle hak edişinizce çok boyutlu olarak varoluşunuza ilahi yasalara göre akmasına izin verin. 24 şifa görevlilerinin ruh, zihin, beden, ego ya da nefs, kalp, yüksek benlik ve öz ışık benliğinizi birbiriyle uyumlayıp dengelemesine izin verin. Derin bir nefes alıp verin. Bedeninizin farkında olun. El ve ayak parmaklarınızı oynatın. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben meditasyonun bu kadar kısa olacağını hiç tahmin etmemiştim. Zihinsel düzeyde kısa olan meditasyonun uyku zaman diliminizde açılacağı çok daha derin bir alan var. Anladığım kadarıyla hani 2024'ün enerjisel düzeyde bize neler getireceğine ben çok detaylı bakmadım. Hala da bakmıyorum. Meditasyonda açılan şöyle bir alan oldu. Dünya planında dürüst olmayan, hani kendince eğer birilerinden eğitim alıyorsa, çalışma alıyorsa hocalarını kandıran ya da birlikte şifa yolculuğu yaptığı arkadaşlarını kandıran, hatta kendince Allah'ı kandırdığını sanan insanlar 2024 yılı içerisinde çok fazla sınanacaklar.
Ve onlara 24 enerjisi hak edişleri gerçekleşinceye kadar açılmayacak. Bu nedenle de birilerine bir şeyleri anlatırken, hani böyle enerji çalışmalarını falan bir şeyleri paylaşırken o insanın hak edişi varsa anlatmaya niyet edin. Hani onunla bilgi paylaşırken bir şeyleri gizlemekten ziyade Allah'ım iznin varsa bu insanın bu şifayla buluşmasına, ben senin iznin kadarıyla bu insanla bilgiyi ya da şifayı paylaşmaya niyet ediyorum deyin. Başkalarına şifa çalışması yapıyorsunuzdur belki ücretli ya da ücretsiz. Yine burada da hak edişince o insanlara şifa alanını açın. 2024 yılı gerçekten ruhsal olarak ayrışma yılı olacak. Daha 2021'den beri, pardon 21 Aralık 2012'den beri insanlığın yükselişi için çok fazla fırsat sunuluyordu insanlığa. Özellikle spiritüel şifa alanında ya da bilgi alanında. Bu alanda olan ve benim sizlere tekamülsüz bilinç diye tanımlamış olduğum gruptan çok fazla insan spiritüel yolculuk içindeydi. Hani hala da devam edecekler ama şu andan, yani 2024 yılı itibariyle benim algıladığım artık onlara tolerans gösterilmeyecek. Gerçek anlamda hak ediyorsa devam edecek, hak etmiyorsa o şifa alanı onun yaşamına akmayacak, alanına akmayacak. Öncesinde şöyle bir programda çalışıyordu. O insanlar diğer insanların alanından bilgi toplayabiliyorlardı, enerji toplayabiliyorlardı ya da çalabiliyorlardı. 2024 yılı bunların olmayacağı bir yıl olacak. Siz eğer hani bilmeden belki böyle bir alana dahil olmuş olabilirsiniz. Bunu öğreten öğretiler de var çünkü. Aldığınız eğitimlerin, ruhsal gelişim ya da kişisel gelişimle ilgili aldığınız uyumlamaların hepsinin Allah'ın razı geldiği şekilde hayat planınızda olmasına niyet edin ve hani belki algınız açık olmadığı için oradaki cümleleri aynen kullanırsınız. Çalışmaya başlamadan önce Allah'ım sadece senin razı geldiğin bu prosesteki şifa benim alanıma dahil olsun. Senin razı gelmediklerinin benim alanıma dahil olmasına iznim yok derseniz oradaki işte alma çalma programları sizin alanınızda dahil olmaz. O öğreti içerisinde bu varsa bile siz daha saf programları, yani pozitif ya da aydınlık tekamül yolunun programlarını dahil edersiniz. Dediğim gibi 2024 yılına kadar ya da ben bu meditasyonu açana kadar bilmiyordum bu alanı. Tekamülsüz plana ait öğretisi olan insanlar da pozitif ya da aydınlık tekamül yolunda deneyim yapma hakkını kazandılar. Burada artık 2024 yılı hepimizin hangi tekamül yolunu seçiyorsa ona layık olmamız gerekiyor. Eğer ona layık değilsek ya ona layık hale getirilmek için çok fazla sınavdan geçeceğiz ya da boyut düşeceğiz. Gördüklerimi ben söylemiş olayım. Sizler hangisini deneyimlemek isterseniz. 2024 yılı bize soyut boyutu çok fazla öğretecek. Yani zihninizle sürekli kanıt arıyorsanız 2024 yılı sizin için zorlayıcı olur. Soyut boyutun bilgeliğini idrak edebilmek için de ışık bilgelerinden bol bol rehberlik isteyebilirsiniz. Ben ruhsallıkla ilgili konularda herhangi bir eğitim almadım. Okuduğum kitaplardan, işte kanallık kitaplarındaki bilgilerden ya da diğer kitaplardaki bilgileri kendimce uyarlayıp meditasyonlar yapıyordum ya da çalışmalar yapıyordum. Rüya boyutunda ben çok çalışma yaptım. Birçoğunu hatırlamadım o süreç içerisinde ama sonraki süreçlerde öğrenmiş olduğum rüya bilgilerini artık hani sizlere anlattığım bilgilerin birçoğu da benim o rüyalarda öğrendiğim bilgilerdi. Rüyalarınızı hatırlamıyor dahi olsanız geceleri yatarken en çok çalışmayı sevdiğiniz melek hangisiyse o meleği davet edebilirsiniz. Işık bilgelerini davet edebilirsiniz alanınıza. Ya da Gaia'yı da davet edebilirsiniz, dünyanın ruhunu. Size bu yaşamda bilmeniz gereken soyut boyutun hakikatini somutlaştırabilmeniz için size rehber olmasına niyet edebilirsiniz. Şunu hep hatırlayın. Dünyadaki her insanın varoluştaki her bilgiyi bilmeye izni yok. Sadece izniniz olan bilgiyi öğrenme gayretinde olun. Bu gayrette olduğunuzda gerçekten hiç bilmediğiniz kapılar size açılır ama hak etmediğiniz bir bilgiyi elde etmeye çalışıyorsanız o zaman hak ettiğiniz bilgiler de size kapatılır. Benim kendi yolculuğumda hani yaparken benim yaşantımı en çok kolaylaştıran şey tövbe etmek oluyor.
İnsan olarak bu yaşamımda da yaptığım bir şey benim hak ettiğim bir şeyin elimden alınmasına vesile olabilir ya da geçmiş yaşamlarımda olan bir deneyimden dolayı ben kalbimde hissettiğim ruhsal hakikati deneyimleyemiyor olabilirim. Ben o zaman şöyle diyorum: Allah'ım ne zaman ne yaptığımı ben bilmiyorum, sen biliyorsun. Bu deneyim eğer benim hayat planımda ilahi olarak kullanmam ya da bu bilgiyi kullanmam ilahi olarak uygunsa, bu bilgiyi senin razı geldiğin şekilde kullanmamı engelleyen daha önceden her ne yaptıysam bunun için tövbe ediyorum, beni bağışla deyip hani böyle bir niyetle tövbeye başlıyorum. Bu süreç içerisinde hani böyle tövbe ettiğimde ya bu yaşama ait bir şeyse o her kime yaptıysam o insanla ilgili bir bilgi açığa çıkıyor ya da geçmiş yaşamlardan gelen bir konuysa şifalandırmam için bir alan açığa çıkmış oluyor. O yüzden sizler de bu yolculuğunuzu, hani bu zamana kadar yaptığınız hiçbir şey elde edemediniz, elde etmek istediklerinizi böyle bir deneyebilirsiniz. Belki bu sizin için de kolaylaştırıcı olur. Hepinize bu saatte benimle birlikte olduğunuz için çok ama çok teşekkür ediyorum. 2024 yılı hepimize çok ama çok keyifli armağanlarla gelsin. Teşekkürler, mutlu yıllar, hoşça kalın.